Şair, yazarı Sabahattin Ali'nin hunharca katledişinin yetmiş beşinci yılını anmak için toplanmış bulunuyoruz. Şöyle, şöyle koyabiliriz. Evet. Evet. Teşekkür ederiz. Törenimizin bir sonraki ayağı.
Şiirleri, toplumcul gerçekçi yaşamındaki deneyimlerini okuyucusuna yansıtmaktaki ustalığını Yaşar Kemal'in şu sözlerinden daha iyi anlıyoruz. Sabahattin Ali o romanı yazmasaydı ben İnce Mehmet'i yazamazdım dediği Kuyucaklı Yusuf ilk romanıdır. O romanlarında ve öykülerinde yazdıklarıyla insan yanımızı temsil eder, toplumun vicdanıdır.
Pembe tarlalar gibi serilir üstünüze. Ve mis gibi çimen kokar her yer. Katledildiği gündür onun.
Beni en Beni en güzel günümde sebepsiz bir keder alır. Bir ateş yakar derimi, içim yer bulur ilimi, gönlüm dağlarda bulanır. Ne bir dost ne bir sevgili, dünyadan uzak bir deli, beni sarar melankoli, ah beni sarar melankoli.
Gezip dolaşanlar varmış.
Gezip dolaşanlar var, günler su gibi akar, geçmiyor günler geçmiyor.
Günler su gibi akarmış. Geçmiyor günler, geçmiyor.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın.
Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma.
Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Kalemlerini satmayan, güzel yarınlar için cesur, onurlu mücadele veren tüm şairlerimize, ozanlarımıza selam olsun. Selam olsun.